Merhaba Kova burcu arkadaşım. Ekim ayı seni ne bekliyormuş? Hemen bakalım. Ekim ayında Kova burcu arkadaşımı ne bekliyor? Bu arada beğen, hype yaparsan, yorum bırakırsan sevinirim. Abone olarak izlerseniz çok teşekkür ederim şimdiden. Bildirim zillerini açarsanız yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sevgili Kova burcu arkadaşım. Evet, Ekim ayı seni ne bekliyor? Şimdi arkadaşlar siz e, gerçekten çaba sarf eden birisiniz. İşte de aşkta da yani ilişkinizde de çaba sarf ediyorsunuz. Koruyucu, kollayıcı bir şefkatli sevginiz var. Evet, temiz bir aşk var mı hayatınızda? Aslında var. Gerçek bir sevgi, gerçek bir aşk da var. Fakat bu aşk biraz karmaşaya, kargaşaya girebilir. Neden? Çünkü burada bir e, tekerrür eden bir durum olacak. Yani geçmişte yaşadığınız bir durumun tekrarı gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ondan dolayı bazı şeyleri keşfettiğinizden kaynaklı geçmişte de ben bunu yaşamıştım diyebilirsiniz. Burada bazı konularda erteleme yapabilirsiniz. Çünkü geçmişte de yaşadığınız için bu durumu biraz erteleme yaşayabilirsiniz. Bazı düşmanlıklara maruz kalabilirsiniz. Baskı ve manipülasyonlara maruz kalabilirsiniz. Çevrenizden dolayı da olabilir. Bu ilişkinizde de olabilir arkadaşlar. Buna birazcık dikkat edin. Manipülasyonlara, baskıya, düşmanlıklara uğrayabilirsiniz. O yüzden bu tekrar eden bu durumu biraz ertelemekte ve beklemekte yarar var. Kartlarım bize bunu söylüyor. Sevgili Kova burcu arkadaşım. Evet, bakalım. Başka Ekim ayı senin için nasıl olur? Olabilir olası süreçte. Sırasıyla bakalım. Şimdi aile ile ilgili mevzular var. Evliyseniz de aileyle ilgili, işle ilgili mevzular var. Parasal konular var. Alma verme durumu gibi bir durum var. Ee, aileyseniz de ailenizle ilgili, işle ilgili bir riskli duruma girmeyin. Alma verme konusunda, para, borç e, verme konusunda çok riske girmeyin arkadaşlar. Burada Ailenizden gelen bir para ya da bir anlaşma, bir e, gelecek olan para var. Ya da sizden böyle bir şey talep edecekler gibi. E, aileniz ya da işte eşiniz, kimse her neyse ailenizden biri. Burada bir parasal alma verme bir durumu var. Bu daha çok aileyle ilgili gibi görünüyor. Burada evet bir tamamlanmak var mı? Ailenizle birlikte gayet iş ve aşkta bir tamamlanma görünüyor. Sağlam ufak ufak teklifler ve ufak ufak da alacaklarınızı da almak gibi bir durumunuz da var. Eğer alacağınız varsa bir yerlerden, iş konusunda ya da aileden gelen bir e, para konusunda bir alma durumu var gibi. Ama ufak ufak gelecek daha çok. Tamamlanacağınız bir ay olacak. Daha çok her şey dengede olacak. Sadece parasal açıdan riskli durumlara girmeyin diyor. Alma verme dengesini koruyun. İş konusunda da riske girmeyin. Ticaret konusunda da riske girmeyin. Hmm, aşk konusunda bir bitiş olabilir. Ee, şöyle bir şey. Belki aşk konusunda üzgünlük yaşayabilirsiniz o ay içinde. Ee, bazı şeylerin bu belki aşkın bittiğini düşünebilirsiniz ama kadersel bir süreç var burada. Kadersel bir bitiş gibi görünüyor. Bazı arkadaşlarım için, herkes için geçerli değil. Şimdi net bir şekilde diyorsunuz ki ben bu aşk için savaştım. Savaştım. Bitirmek için savaşmadım. Aşık olduğum için. Bu kadersel bir aşk çünkü. Bakın kadersel bir aşkmış. Ee, bu ilişkiyi bitirmemek için, bu aşkı bitirmemek için savaştım diyorsunuz. Çünkü kadersel bir aşk olduğunuzu bilincindesiniz. Belki karşı taraf kadersel olarak görmedi. Siz savaştınız sadece aşkınız için. Peki ne olur bu bitiş? Hmm, burada enerji, evet biraz kötü enerjiye maruz kalmışsınız arkadaşlar. Kötü enerjinin bitimi. Bundan dolayı korkmuş olabilirsiniz. Acaba işte kötü enerji mi yapıldı, bundan dolayı mı bir bitiş gerçekleşti, maddi manevi belki ailede sorunlar yaşadınız. Acaba bu kötü enerjiden mi kaynaklı diye düşünüp korkmuş olabilirsiniz. Ondan kaynaklı mı bakalım? Hayır, ondan kaynaklı değil aslında. Belki biraz bir maruz, hani nazara bir maruz bırakılmış olabilirsiniz ama geçici bir süreçmiş. Burada ticaret konusunda şanslı günlere gelebilirsiniz diyor. Evet, maddi açıdan, manevi açıdan biraz yoksunluk ya da yoksunluk çekebilirsiniz ama sonrasında ailenizden gelen bir destekle, tekrardan bakın, ailenizden gelen bir destekle kötü günleri atlatacakmışsınız gibi. Şurada bir düşmanlıkla ilgili ya da üçüncü kişilerle ilgili bir durum, bir savaşın bittiğini de duyabilirsiniz. Artık ben savaşmak istemiyorum, bu düşmanlıklardan bıktım. Bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ama diyor ki burada korkulara yer vermeyin.
Korkulara yer vermeyin. Zaten bununla ilgili haberler alabilirsiniz. Aklınızdaki kişi sağlam, hayalleri için çalışıyor. Evet, biraz yorgun sadece bu ilişki. Bu ilişkiye emek verip dengede kalacak gibi. Evet, şans sizden taraf. Kıskançlıklar var sadece etrafınızda. Sizin onu duygusal olarak sevdiğinizi biliyor. Hayalindeki kişi olduğunuzu biliyor. Bir hak varsa, bir şey varsa bir, bir, bir konuda haklı çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bir hak varsa, istediğiniz bir hak varsa bu hakkı alabilirsiniz. Bazı konularda bir şeyi başaracaksınız. Bu hak, hak ediş size gelecek. Ya para konusunda ya aşk konusunda bu hak edişi size gönderecek bir Rabbimiz var. Evet, güzel bir şekilde hak edişinizi başaracaksınız. Mücadele etmişsiniz çünkü çevrenizle ilgili, akraba ve çevrelerle ilgili mücadeleler var burada. İkileme sokmuşlar sizi fakat bu durum şifalanıyor. Bu çekişme bitiyor. Bu kavga gürültüler bitecek. Daha çok aklınızdaki kişi mantıklı bir şekilde gelecek. Geçmişte yaşadığı şeylerden korkuları var ama diyor ki ben de olgunlaştım, neyin ne olduğunu anladım diyecek. Size sevgisini sunacak bir aklınızdaki kişi var. Onun da korkuları var. Evet, yükleri var. Belki bir aile yükü, belki e, geçim derdi gibi düşünün. Yükleri varmış. Bir hayli ben de yüklerim vardı, kaldıramıyorum diyecek gibi görünüyor. Evet, eğer aranızda küskünlük, dargınlık varsa barışırsınız. Sağlam bir şekilde gelecek sunabilir bu kişi size. Evet, belki bir yer değişimi, bir e, yolculuk yapabilirsiniz ya da ev taşınmak gibi bir durumunuz olabilir. E, bazı şeyler bitecek. Bazı şeyler, e, bu manipülasyonlar, bu askıya alma durumları, manipülasyonlar, baskılar bitecek. Çünkü siz güçlenmişsiniz. Hislerinize güvenin diyor burada. Hislerinize güvenin, güçlendiniz, çok güçlendiniz. Her şeyi anlayabilecek kadar olgunlaştınız ve güçlendiniz. Etrafınızda kimin ne yaptığını bilecek kadar güçlüsünüz. Şu an güçlü bir pozisyondasınız. Sezgilerinize de güvenin. Şimdi aşk kartı seçelim sizin için. Onunla romantik bir yolculuk. Bakın bir yolculuğa gidebilirsiniz demiştim ya. Belki bir yolculuk yapacaksınız. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz de baş başa kalacağınız bir zamanda ilişkiyi güçlendirirsiniz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Evet, demek ki aşkınızın, ilişkinizin yükselmesi lazım. Belki dediğim gibi burada bir yer değiştirme ya da bir yolculuk vardı ya. Demek ki aklınızdaki kişiyle şöyle kısa bir kaçamak yaparsanız ilişkiniz daha da çok pekişecek.
Pekişecek ve enerjiniz yükselecek. Birbirinize zaman ayırdığınız için bu ilişkinin enerjisi de yükselir gibi görünüyor. Zaten ilişkilerde bu şekilde enerji yükseltirsiniz arkadaşlar. En iyisini de yapıyorsunuz demektir. Evet, Ekim ayı böyleymiş. Biraz düşmanlıklar, manipülasyonlar, alma vermeler, maddi manevi biraz kopuklar, yeni başlangıçlar, böyle şeyler olur ama sonuçta güçlü müsünüz? Güçlüsünüz. Her şeyin altından da kalkabilecek noktadasınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.